Natalya'nın seviyesine bir bakacağım ya. Kaçıncı seviye? Natalya üst sıralara bayağı saldırmış da. Bir bakayım. yüz kırk sekizinci seviye, evet. dokuz yıldız benden. Eline sağlık diyelim. Eline sağlık. Evet. Şimdi diğer hesapta saldırı yapalım arkadaşlar. Burada da iki kahraman ama kraliçe çok iyiymiş ya. Kraliçe sekseninci seviye olduğu zaman çok iyi olacak. Şimdi burada yine kahramanı koruyarak bir saldırı yapacağız arkadaşlar. Şöyle bakalım kime saldıracağız. Bizde şu bizim mi? Pardon ya, nasıl baktık. Çok sıkıntılı düzenleri var ya. Hiç sevmiyorum şöyle düzenleri. Bizim değil. Şu bizim. Bu bizim ama bunu diğer hesapla fulleriz. Bu. Bu da bizim. Tamam. Şura bizim. Çok sıkıntılı düzenler ya. yüz yetmiş yedinci seviye. Bak buraya e, Yeti için çok güzel. Yeti hem belediyeyi alacak hem şu iki cehennem kulesinde Yeti ile öyle bir temizleyeceğim ki burada sadece e, bu şeyi Zeppelin'i çok doğru zamanda çıkarmam lazım. Hani Zeppelin almadık mı ya? Ya arkadaş Zeppelin almamışız ya. Kafayı yiyeceğim ya. Zeppelin, Zeppelin, Zeppelin. Tam o köy Zeppelin'dik arkadaşlar. O kadar güzel temizleyeceğim ki ortayı. Şimdi izleyeceksiniz. Bakın Zeppelin'i bir alayım. Direkt saldıracağım. Allah ne verdiyse. Zeppelin'i burada doğru zamanda sadece çıkaracağız. Çok önemli zamanda Zeppelin'i çıkarmam lazım. Bakın göreceksiniz. Ortayı en azından çok rahat temizleyeceğim. Köyü üçleyeceğiz mi bilmiyorum. Ama ortayı en azından güzel bir temizleyeceğim. Ortayı temizleyeceğim için de köyü de herhalde üçleriz ya. Yani şu rakibi de yenemezsek eğer, şöyle baktığımızda yüz yetmiş yedinci seviye iki kahraman düzeni çok zor bir düzen değil. Sadece ortayı temizleyince olay bitecek. Şimdi Allah ne verdiyse saldıracağım. Evet. Çok rahat yeneceğiz ya. Kahramanı koruduğum sürece çok rahat yeneceğim. Bismillah diyelim. Şimdi şöyle yayalım. Şu kahramanı çıkaralım. Barbara çıkaralım.
Biraz gitsin. Evet, Zeppelin'i hemen çıkarayım ki ortada kartal topundan boş yere darbe almayalım. Şu üfleyiciyle yanlış yaptık. Şuraya atacaktık. Hadi bakalım. Eyvah, bizim şeyden yeti çıkmadı ya. Yeti yokmuş içinde. Biz yeti var zannettik ya. Tüh. Ben yeti var sandım ya. Ne kadar kötü oldu ya. Şu kahramanları korumam lazım. Ne oldu? Oyun biraz... Ya arkadaş yeti var zannettik ya içeride. Ya arkadaş ya. Yeti olsa oyun bittiydi ya. İşte birlik seçiminin önemli arkadaşlar. Ben ama şeyin içinde yeti var zannettim. Bak yeti yok diye şu anda zorlanıyoruz biliyor musun? O kadar hata ki. O kadar büyük hata ki. Yeti olsa şu anda bittiydi. Ya öldü arkadaş, öldü ya. Ya yeti olsa çoktan öldüydü ya. Vurduyduk ya. Şuraya bak, kartal topundan ne kadar darbe aldık ya. Vur. Arkadaş kartal topundan ne kadar darbe aldık. İşte arkadaşlar planladığım esasında yetiyi almaktı ama ortayı temizleyecektim yetiyle ama içinde yeti yokmuş. Dalgınlığıma geldi. Yine üç yıldız aldık ama bu kadar zorlanmazdık. Orada birlik seçimindeki hatadan dolayı zorlandık arkadaşlar. İşte dikkat etmem lazım. Dikkat etmedim. Ben yeti var zannediyorum şeyin içerisinde, Zeppelin içerisinde. Yani üç, dört, beş, altı. Yani çok rahat rakibi ne kadar zorlandım ya. İşte ben de bazen böyle dikkat etmiyorum. Arkadaş ya kafayı yiyecektim. Çünkü çok rahat üç demem lazım ya. Onlar bizim için çok basit rakipler arkadaşlar. Dikkat etmem lazım diye. Bir şey olmadı, sadece sordum, tebrik ederim. Allah şurada kafayı yedim ya. Hepimiz asıl hesap burada değil Beşiktaş. Natalya senin asıl hesabın hangisi? Sağ olasın hepimizin. Ha şeyiymiş. Tamam. E, bir Nox'un hesabıymış. Tamam, güzel. Vallahi o arkadaş da klana çok katkısı oldu ya. Ömer abinin arkadaşı. İyi ki geldi ya. Vallahi kafayı yiyordum ya şurada şu hesapta şeyi alamasaydım. Şimdi kime saldıracağız ya? on beş bizim için. on beşe mi saldıralım? on beş de çok düşük rakiptir ya.
Bunu da üçleriz ya. Şu orta var ya, Yeti ile öyle bir temizlenecek ki göreceksiniz. Bakın Yeti'nin topları hem şunları temizleyecek, hem hava şeyle üfleyicileri temizleyecek, hem şu hava savunmalarını temizleyecek. Tam zeplinlik arkadaşlar. Böyle saçma düzenleri yapmayın. Bak çok e, kolay bir düzen. Hatta Yeti ile savaş yaparken çekerim, görürsünüz o saldırıyı da. Şimdi ana köyümüze gidelim. Kafayı yiyecektim ya üç yıldız alamasaydım. Çünkü kesin üç yıldız alacağız. Orada Yeti'yi alsam çok kesin yani de. Vallahi bak Yetileri hatta basmışım burada ya göndermek için. Bak daha basılmamış ki. Biraz hızlı saldırmışız ya. Şu köyde bunda mesela ne alacaktık? Bir daha bakalım. on iki. Bunda, bunda mesela Yeti'ye gerek yok. Yeti'ye hiç gerek yok. Bunda tamam, sıkıntı yok. Şuradan mı saldıracağız? Bir belediyenin tarafından gireceğim ya. Tuzak var mıdır burada? Nereden girelim arkadaş ya? Şu, şu Barbar'ı da öyle bir yere koymuş ki ya. Barbar çok sıkıntılı yerde. Ve şeyler de sıkıntılı var. Tekli cehenneme. Kahramanı var ya. Kesin oyunun sonuna kadar saklamam lazım. Şunlar da sıkıntılı. Bunlar kahramana öyle vuracaklar ki. Şuradan girdiğim zaman. Lan ne sıkıntılı bir düzen yapmışsın ya. Şu arkadan gireceğim ya. Vallahi öyle sıkıntılı düzen yapmış ki. Kafayı yedirecekler bana ya. on iki. Çok sıkıntılı bir düzen ya. Çok sıkıntılı. Şimdi ya şurada ne yapsam ya? Bir şu birlik seçimini değiştireceğim ya. Garanti olsun. Saldırıyı kesin kazanalım arkadaşlar. Riske girmeyeyim ya. Burada belediyeyi almama gerek yok ki ya. Burada şunu da iptal et ya. Ha, ana hesabım tamam, gerek yok. Şey var. Şu saldırılarda bakayım. Kaya balonu gözüküyor mu? Kaya balonuyla saldıracağız ya. Tamam. Şimdi birlik seçeceğiz arkadaşlar. Birlik seçimi önemli. Şimdi şunu iptal. İki tane, iki tane seçemiyoruz mu ya? Heh, tamam. Bakın şimdi bir elektro, bakın bir elektro alsaydım bir elektro dört bin sekiz yüz gücü vardı. Yani rakibin dört bin sekiz yüzlük bir gücü vurması lazımdı. Şu anda iki tane bundan aldım. İsabet puanı dört bin beş yüz, dört bin beş yüz, iki tane dokuz bin. Yani rakibin daha fazla vurması lazım. Rakibi esasında amacım oyalamak. E, iki tane ejder o kısımda daha avantajlı olacak. Sırf rakibi oyalamak için arkadaşlar. Yoksa elektro bir vurduğu zaman üç dört yere vuruyor. O ayrı bakın. Ama benim oradaki planım farklı. Şimdi savaşta belki ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi Şurada bir ejder basalım diğer hesapta. Vallahi yoruldum ya. Bir oraya git, bir oraya git. Yoruldum ya. İnan yoruldum ya. Şurada bunda da bir şey basamıyoruz ya. Neyse. Şu şunu da şöyle yapayım da. Tamam. Bir de şu hesaba gidelim. Orada ne oldu ya? Burada bir savaş yapacaktık. Karıştı arkadaşlar. Bir sürü hesap olunca bir ona git, bir ona git. Bunda hala hiçbir şey basılmadı mı ya? iki yüz altmış dört. Şu, evet tamam. Bir tane de. Bunda saldıracağız. Bunda rakip kime saldıracağız? Zeppelin'le mi saldıracağız? Aslında bu, bu hesapta hayır, güçlü bir rakibe iki yıldız için saldıracaktık. Doğru. Doğru, doğru, doğru. İki yıldız için. İki yıldız için. Lan bir şey kalmamış ya. Hani bizim saldıracağımız rakibe ne oldu? Ya ben bir şunlara bakayım. üç diyebileceğim şu üstte var mı ya? Vallahi rakip bitmiş ya. Kime saldıracağım ben? Şu ne? yüz doksan dokuz. Burayı geç. yüz yetmiş dokuz. Bunu da geç. Allah, kime saldıracağım? Yoruldum ya. on altıyı on altıdan ne olur ki alsak iki yıldız ya. on beşi zaten diğer hesapla fullleyeceğiz. Eyüp saldırıyor. on ikiyi iki tane ana hesapla bunlara saldıracağım zaten. on iki ve on beşe. Değil mi? on bizim değildi. on iki, on beşi saldır. Altlarda bir yerleri fulllemem lazım. Şu altları fullleyeyim bari. Tek yıldız alalım. Ne yapalım? Tek yıldıza saldıralım. Ama on altıyı üç diyebilir miyiz ya? Yok ya. Burayı üç diyemeyiz ya. Burayı üç diyemeyiz bu hesapla ki. Bu hesapla üç diyemeyiz. Ben şey, elektrolar max olsa belki. Ben şu en alttan fullleyeyim ya. En altı. <coughs> Kaan da fullleyemediyse biz bunu da fullleyemeyiz. <coughs> Buna Zeppelin'e gerek yok buna ya. <coughs> Buna kaya balonu isteyeyim. on bir dakika. Buna kaya balonu isteyeyim. Madem düşük hesaplara saldırıyoruz. <coughs> Zeppelin'e gerek yok. Boğazım da gıcık yaptı. <coughs> Konuşamıyorum ya. Yine on iki dakika oldu video ya. Saldırıyı sanki izleyemeyeceksiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoya nasip. Şimdi ha, şu arkadaşa şey yollayalım. Şey olmuş. Yollayalım ya. Beklettik arkadaşlar. <clears throat> Ben bir tane daha şundan basayım ki şu düşük hesapla saldıracağız.
Videoyu burada sonlandırayım. Yeni bir video açayım arkadaşlar. Rahat rahat saldırılarımızı yapalım. Yoruldum da esasında biraz ya. Dinlensem mi? Burada bayağı bir şeyler var ya. Bu hesap bir şey demin basamadık. Şurada birlik basamıyoruz ya. Burada bir belediyeyi bir tık daha yükseltmem lazım. Çünkü şey de yükselmiyor. <clears throat> Şu bina da yükselmiyor. Belediye içinde bir tane kaya saçarı basmam lazım. Hatta iki tane mi? Biri basılıyordu. Basılmıyor mu ya? İki tane kaya saçar basmak lazım bu hesapta. Neyse ya, yorulduk ya. Burada para yok ki. Saldırı yapmak lazım. Neyse. Bir sonraki videoda görüşelim arkadaşlar. Şurada bir şey basayım ya. Boş durmasın. Niye boş duruyor bu ya? Hiç hiç dikkat etmiyorum ya. Boş durmasın. Şunu basalım. Tamam.